Merhaba, bir dolar T L videosuna daha karşınızdayım. Dolar da dün de sakin seyrini devam ettirdi. on sekiz altmışın üzerinde biraz kalıcılık sağladığını görüyoruz. Ama bir getiri anlamında gerçek manada bir getiriye sahip değiliz. Ben en son on sekiz yirmi beşlerdeyken kur korumalıyı bozmuştum. T L'yi borsaya yönlendirmiştim. Borsadaki kazanca baktığımda ve dolar T L'ye geri dönüp baktığımda aslında ne kadar arada büyük fark olduğunu görüyoruz. Borsadaki yatırımcıların daha iyi kazandığını da görüyoruz. Dolar T L tarafındaysa Merkez Bankası'nın ısrarla bu fiyatlarda tutmaya çalıştığını görüyoruz. Aşağı gelmesine de bir şekilde izin verilmiyor. Talepten kaynaklı mı dersiniz, artık diğer gelişmelerden mi kaynaklı dersiniz, tabii onu değerlendirmek ayrı konu. Ama bir diğer tarafa bakarsak son aşamada da Fed'in faiz kararı var yakın zamanda ve Fed'in faiz kararında etkileri var. Neden? Euro dolar paritesinde sarsıntıya sebep oluyor. Euro dolar paritesinde Euro aleyhine sarsıntı gerçekleştiğinden dolar da on sekiz altmışın üzerinde dünkü hamlede kalıcılık sağlamış olarak görüldü. Ama önemli olan Fed'in ne söyleyeceği, sonrasında bizim Merkez Bankamızın faiz indirmeye devam edeceğini zaten biliyoruz. Ama seçime gideceğimizi de biliyoruz. Seçime gittiğimiz zaman da dolar T L tarafında bir rahatlama olacağını ve ekonominin toparlanmaya başlayacağını da biliyoruz. O anlamda gelecek açısından olumlu taraftayım ama kısa vadede derseniz aşağı yönlü hareketi bekliyorum ama beklemeye rağmen halen bekletmeye de devam eden bir ısrarla karşı karşıya olduğumuzu da görüyoruz diyelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Dolar da düşecek düşecek dedik ama tabii ki bu beş dakikalık grafik üzerinde düşüşten bahsetmedim. Yani bu, burada görünen en azından şu rakamı on sekiz yirmi iki olarak gördüğünüz rakamı aslında beş dakikalıkta gördüğümüz çok önemsenmeyecek bir rakam ama benim açımdan önemli tarafı ise şu, buradaki riski gösteriyor. Yeşil ortalama kırıldığında siz şuradaki alt rakama kadar gidebilme riskiyle karşı karşıyasınız. Bunu günlük grafikte de değerlendirdiğimizde karşımıza çıkanı en azından daha önce de ifade ettim. Kırılım varsa aşağı yönlü hareket gelebilme potansiyeli vardır. Şimdi ben doğru bildiğimi anlatmaya devam edeceğim. Çünkü burada grafiksel anlamda bundan daha çok görebilme ihtimalimiz var. Bu beş dakikalıkta olan bir hamle ama beş dakikalıkta olan hamle yeterli bir hamle olmayacağını göreceğiz ve sonrasında buradaki aşağı noktaya kadar gelmiş olacağız. Aşağı noktaya kadar gelmesini sağlayacak olan sadece bir böyle bir dakikalık hamleler olmayacaktır. Kademeli geleceğini düşünüyorum. Bunun için önümüzde halen zaman söz konusu. Kırılım olduğunu gösteren emareler çoğunlukta ama kırılımın sonucunda bu hamleyi başlatabilecek sebepler, koşullar seçim dönemi olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, seçim dönemine bir türlü geçemedik ama baktığımda hükümet tarafında en azından bir yumuşama sinyalleri söz konusu. Son yapılan gelişmelerden bunu okuyorum. Seçim dönemi biraz daha rahat geçecek. O anlamda dolar T L'deki yukarı yönlü potansiyellerin azaldığını düşünüyorum. En azından beklentilerin O yönde olanlar açısından ifade edeyim. Şimdi geçelim buradan tabii diğer tarafa, haftalık grafiğe. Haftalık grafikte ne anlattım? Aslında beş dakikalıkta burada evet burada gerçekleşmiş diyebiliriz ama gerçekleşmiş kısmı önemli değil. Burada gerçekten kalıcı bir düşüşten bahsediyorum benim söylediğim. Yoksa beş dakikalıkta orayı görmüş görmemiş az evvel de ifade ettim, çok önem arz etmiyor. Tepe noktası ne demiştik? on sekiz doksan. Dip noktası neresiydi? on sekiz on. on sekiz onun üzerinde kaldığı sürece bu bandın üzerindesiniz demektir. Bu bandın üzerinizde olduğu sürece de seksen kuruşluk bir aralık vardır. Yani şuradaki hamle aslına bakarsanız normal şartlarda yavaş yavaş gerçekleşmesi gereken bir hamle ve bu fiyatlardan alım satım yapabilmeniz gerekir. Ama koşullar halen çok sıkı ve çok korumacı şekilde devam ediyor. Bu korumacı şekilde devam etmesinin etkileri de piyasada en azından dolar T L'yi sabit bırakan halde bizi bekletiyor diye özetleyelim. Şimdi başa tekrar dönelim. Neydi bu? Yeşil ortalama. Yeşil ortalama tarafında bir de haftalığı değerlendirelim. Haftalıkta bir desteğimiz yok mu? Şimdi yeşili kırdık. Diğer haftalıktaki desteğimiz neresi? O da bakın tam şu on yedi buçukta. Zaten ilk etaptaki beklentim de on yedi buçuğa kadar dikkat ederseniz. on yedi buçuğu kırdığındaysa gram altın tarafına bakın. Orada bin on ikiyi kırdığında nasıl aşağı yönlü hareketten bahsediyorsam burada da benzer bir şekilde aşağı yönlü hareketten bahsedeceğiz. Aşağı yönlü hareketin oluşumları için on yedi buçuğun altında haftalık kapanışlar gerektiğini özetleyen bir görüntü karşımızda. Euro T L tarafında, Euro T L'de de aynı görüntü. Tabii beş dakikalık görüntü olduğu için çok önemsemiyorum ama yine fiyatı söyleyelim. on sekizi görmüşüz. Zaten her seferinde bu fiyatlardan döndüğümüzü görüyoruz. Tepede şu noktayı geçemiyoruz. Yani şu noktalara baktığımızda sanki otomatik bir fiyatlama söz konusuymuş gibi. Bakın çizgileri birleştirdiğinizde aslında hareketin çok da benzer hareketler olduğunu görüyoruz. Devamı gelir mi? Düşüş olur mu kısmı? Ben beklemeye devam edeceğim. Çünkü beklemenin şu anda bana maliyeti yok. Maliyeti olmamasının sebebi dolar yükselmiyor. Dolar yükselmiyorsa ben hem diğer tarafta borsadan kazancımı sürdürebilirim. Dolara karşı kazanabilirim. Aynı zamanda da faiz kazancı doları geçecektir. O da tabii ki önemli bir gelişme. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.